Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Kolay gelsin. Sağ ol, hoş bulduk.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Ya üzerimde para yok da bana bir 2 liralık dürüm yapabilir misin?
Abi 2 liralık dürüm olmaz ki abi ya.
Kusura bakma yani üzerimde para yok. Bugünlük bir idare etsen olmaz mı?
Abi normalde olmaz yani, 2 liraya dürüm olmaz ama ben sana yapayım ya.
Rica ediyorum, karnım aç yani.
Yapalım abi.
Yoksa sıkıntı yok.
Acı olsun mu kardeşim, abim?
Olsun kardeşim.
Limon nar ekşisi olsun mu?
Olsun abicim.
Yeter mi?
Yeter. Ustam o nasıl bir dürüm ya?
E ne yapayım kardeşim, bu kadar ya. Baş 2 lira, 2 lira para veriyorsun.
Ya öyle şey mi olur ya? 2
Buyur abi.
Almıyorum kardeşim ya. 2 lira veriyorum, yaptığın dürüme bak ya.
E ne olacak abi, ancak bu kadar olur yani 2 lira.
Almıyorum. Almıyorum.
Başka ne olacak ya?
Almıyorum. Almıyorum.
Almazsan alma abi, ne yapayım yani?